Abi sen YouTuber mısın?
Evet kardeşim.
Peki abi one million mısın?
Evet kardeşim. Sen o aylar önce gelen soran bir çocuk değil miydin ya?
Ha. Evet abi ben oyum.
Ha?
Hep sen one million değildin. Tamam abi. Anladım abi. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, şu an karşınızda one million olmuş bir adam var. O yüzden biat edeceksiniz. one million olduktan sonra hayatım çok değişti arkadaşlar. Artık daha zengin zengin yaşıyorum. one million olmak bir farklı bir kavram, anladınız mı? Yani one million olduktan sonra böyle çok fazla bir değişiklik daha görmedim daha. Çünkü one million olalı daha bir gün olmadı ama olsun. Bundan sonra da artık inşallah two million'lara gideceğiz. two million'lara da o önemli değil arkadaşlar. Şimdilik biz one million'ımızın bir keyfini sürelim. Beğenmezsek two million'a çıkarız değil mi arkadaşlar? Yani biz buraları bir deneyelim. Beğenmezsek two million. Ulan Lazali yine bizden önce two million olacak ya. Gerçi biz two million ne oluruz da. Çünkü one million olmak beş senemi aldı arkadaşlar. beş yıl. beş yılımı aldı arkadaşlar. Bir beş yıl sonra oğlum yaşlanıyorum ya. Bir beş yıl sonra da two million olacaksan oho bilmiyorum artık. Neyse. Bugünkü konumuza geçelim arkadaşlar. Bugünkü konumuz dükkandaki, oyundaki son skinleri alacağım arkadaşlar. Bugün Horus Bo geldi. Horus Bo böyle Horus Bu gibi çıkıyor arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Bunu da bana siz belirtmiştiniz. Horus Bu yani Horus Bu gibi. Horus Bu. Yani Horus Bu demedim. Horus Bu. Bu da Horus Bo. Tamam neyse. Ee, ve Koç Mike'ı da almamıştım arkadaşlar. Ben dedim ki Koç Mike'ı sadece bir videoda alırsam bir konu olmaz dedim. Ama dedim Horus Bo'yla Koç Mike aynı bir videoda alırsam olur dedim. O yüzden Koç Mike'ı almamıştım bu arada. Sizlerle birlikte şimdi Koç Mike'ı da deneyeceğiz. Horus Bo'yu da deneyeceğiz arkadaşlar. Horus Bo'ya bakacak olursak özel savaş modeli, özel efektler, özel animasyonlar ve özel kaplama. Özel kaplama hangi karakterde var lan? Hiçbir karakterde yok ya. Bakalım bunda var mı? Aa, bunda da var özel kaplama. Abi özel kaplama normal olmaz ki. Bak bunda yok, yazmıyor mesela özel kaplama. Oğlum altın Mecha Crow'da olmayan özellikler bu iki skinde var. Özel kaplama siz kim köpek lan? Lan altın Mecha Crow'da yok. Sinirlendim ha. Artık one million'ım. Beni sinirlendirirseniz hiçbir şey değişmedi. Olsun. Sinirlendirmeyeyim. Aa, para yokmuş lan hesapta. Aa, bir de para çekeceğiz değil mi? Ya one million olsam bile para harcamaktan çekiniyorsun. Ama bir üç yüz altmış taş alırız artık. Çünkü ben one million'ım lan. Evet. iki üç gün böyle takılacağım herhalde arkadaşlar. yüz otuz beş T L'yi çektim ve üç yüz altmış elmasımı aldım. Oyunun sesini açayım. Çünkü karakterlerin özel sesleri var. Onları deneyeceğiz. Dükkana geliyoruz ve arkadaşlar hızlı bir şekilde ilk öncelikle Koç Mike alıyorum. Çünkü Koç Mike'ı dene-, yani ilk o geldi. Onu almadım. Bu skin zaten çok güzel arkadaşlar. Bunu bugüne sakladım ki ikisi bir video konusu anca olur. Çünkü bir tanesi bir video konusu olmaz. Sadece Horus Bo aldım diye video atamam ben abi.
Evet. Öyle bir de delikanlıyız yani. Şimdi yüz elli elmasımızı veriyoruz ve Koç Mike'ımı aldım abi. Oğlum çok şekilsin ya. Vallahi maşallah var Koç Mike. Koç Mike'ı çok sevdim. En azından bakın bende Mike'ın bütün skinleri var. Robo Mike olsun. Robo Mike'ı çok beğenemiyorum açıkçası. Oyunda güzel ama ne bileyim ondan sonra Dynamike zaten güzel değil. Noel Baba Mike değil. Aşçı Mike değil. Ben hiçbir skinini beğenmiyordum. Bu skin gelene kadar arkadaşlar. Yani aslında diğerlerini de beğeniyordum da ya oynayınca sarmadılar arkadaşlar. İnşallah bu skin oynayınca sarar. Yani sarmaya da bilir biliyorsunuz. Ben bazen tatmin olamıyorum. Gerçi genel olarak tatmin olamıyorum da yüz elli elmas da Horus Bo'ya verelim. Zaten şu an oyunun en iyi skin'i galiba Horus Bo arkadaşlar. Abi Horus Bo diyemiyorum şuna ya. Horus Bo gibi çıkıyor ağzımdan. Kusura bakmayın arkadaşlar ama tuhaf bir ismi var ha. Yok Bibi, yok Penny, yok Horus Bo. Abi bütün karakterlerin ismi böyle bir şeyli gibi yani, anladınız mı? Neyse yüz elli elmas veriyorum ve Horus Bo'muzu aldık arkadaşlar. Çok şekil hareketler yapıyorsun. Ayağına denk al koçum, evet. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar ben Koç Mike'ımı deneyeceğim. Zaten bayağı bir de kupamız yüksek. Muhtemelen zorlanacağımız için ben bir duo gireyim arkadaşlar. Yani çünkü soloda e, Bingöl'de alamayabilirim. Çünkü arkadaşlar Mike'ın map'i değil. Bakalım Koç Mike'ımız nasılmış görelim arkadaşlar. E, ben bir de zıplatma özelliğini kullanmıyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Kullanamıyorum yani çünkü bilgisayarda zor oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mike'ı bilgisayardan o özelliğini kullanarak oynayamıyorsunuz. Bu arada skin çok iyi. Ama sanki attıkları taşıdıklarıyla farklı. Bak elindeki kırmızı, attığımız mavi. Allah Allah. O nasıl oluyor ya? Bak, elindeki kırmızı atınca mavi oluyor. Keşke birazcık öyle yapmasalarmış ama biraz mantık hatası var gibi geldi. Ben attıklarını biraz daha güzel bekliyordum ama attıkları bir tuhaf geldi bana ya. Attıkları istediğim gibi değil. Güzel. Pem'i aldık arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şöyle bir dadanalım. Bu arkadaş biraz hızlı. Kaç kaç tabii kaç. Ultiyi dolduralım bakın ultisinin özel bir efekti var mı onu merak ediyorum açıkçası. Ee, kaçtı o? Bu arada arkadaşı ha, Pem'de doğru. Abi ölüme mi geliyorsun? Nedir yani bu hızlar sizde? Oo ne vurdum lan? O da gitti arkadaşlar. E, ultisini şimdi sizin önünüzde deniyorum. Ya abi ultisi de güzel değilmiş öyle. Kendisi çok güzel karakterin de atışlarında ben böyle bir güzellik görmedim açıkçası. Yani Robo Mike'ın atışları daha güzel, onu da söyleyeyim. Frank ve Frank'i kestim arkadaşlar ve onu almaya gelen Mike'ı da kestim. Bizde de ortam böyle. Kimse kusura bakmasın. Tamam, sekiz enerjiyiz şu an. Burada birileri var mı? Var tabii ki. Ay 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 ay. Sakin ol. Ama öldüm ben. Oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi? Alma onları, alma alma alma. Beni bekle, beni bekle. Sen zaten kimseyi sokmazsan mekana gerçekten onları alacaksın. Bence diğerlerini de al o zaman. Madem onu aldın.
Öldürürsün. Lan! Ne yapıyorsun? Vurmadı bile. Ultiyi de... Ya mange testik cule. Oğlum bu ne biçim ismi ya? Neyse bu adam olsun, yedi kupa yedi kupadır arkadaşlar. Şimdi en çok istediğim, merak ettiğim Horus Bow'u alacağım arkadaşlar. Horus bu mu ya? Horus Bow'umuzu gelelim arkadaşlar. Zaten Mecha Terem vardı. Beyaz Mecha Terem vardı. Horus Bow'um vardı arkadaşlar. Şimdi en iyisi bence Horus Bo arkadaşlar. Çünkü hep yeni skinler abi en iyisi gibi geliyor bana ya. Vallahi billahi. Bir skin geldiği zaman benim hep en iyi skin gibi geliyor. Sonradan göz aşinalığı ola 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 ok. Allah belasını versin, normal karakter gibi geliyor. Evet, öyle bir durum var. Hani yeni karakter geldiğinde aa ne kadar güzel falan yapıyoruz. Sonradan birden, gerçi hep yeni gelen karakterleri nerfliyorlar. Aa solo girdim değil mi ben? Keşke solo girmeseydim bu arada. Oha! Atışlarını görüyorsunuz mu gençler? Dur şu an göstereceğim. Bak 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 bak. Abi bunun atışları çok iyi. Bayağı iyi arkadaşlar. Bu akşam saat sekizde de canlı yayındayım arkadaşlar. Nono Live'da Horus Bo çekilişi yapacağım arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelsin. Ee, bir de Google Play Code çekilişimiz olacak. Siz gelin. Bu akşam saat sekizde çekilişimizi yaparız. Ee, kupamızı kasarız. Ha, çekiliş için geleceksiniz, hiç gelmeyin arkadaşlar. Size onu söyleyeyim ben. Ben sadece gelenler için yapacağım diyorum. Bakın beni Nono Live'da çekiliş için izlemeyin zaten. Beni, beni olduğum için izleyin. Beni be... Aa, söyleyemedim ya. Neyse siz Nono Live'da saat sekizde gelirsiniz. Ben tarikatı çağırıyorum bu arada ha. Öyle yoldan geçen herkesi değil. Horus Bo çekilişi yaparım ama Horus Bo için gelmeyin. Benim için gelin ya. Beni, beni için ya. Beni Allah hayır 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 hayır. Beni sevenler gelsin. Dur. Abi ya bütün enerjileri çaldı ya. Abi hepsini çal... Lan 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 lan. Mal ya. Onun yüzünden bak şimdi Leon beni öldürdü. Gördün mü ya? Vallahi şimdi de Leon beni o yüzden öldürdü arkadaşlar. Olsun. Horus Bo çok güzelsin be. Hani yani sana verirdim kız olsam ama ben de maalesef yok kardeşim ondan, ama sen çok kaliteli bir adamsın. Bir maç daha oynayalım gençler. Horus Bo ile bu sefer yargı modu açarak oynayalım. Bu sefer seri emanet yapacağım. Yani sonuncu olursam da çok önemli değil ama böyle bir Horus Bo ile bir yargı dağıtayım arkadaşlar. O önemli olan. Şurada iki tane enerji var. Zaten kimsenin olmadığını yıldız gücümüzden dolayı görebiliyoruz. Bak solda yine bir kutu şovlar var ve daha alınmadı. Ve orada şu an bir fight mı var ki? Aa yokmuş. Bu adam niye bir saattir bunları almıyor o zaman? Tamam bunları ben alıyorum. <laughs> Haha, çalarım. Çalarım. Hırsızım. Hırsızım ben. Horus Bo'yum. Lan tara gel, saçımı tara gel buraya. Oğlum bugün çok iğrenç espriler yapıyorum ya. Ya Tera çok caz yapıyorsun, yürü git lan. Ha, ultin doldu diye artist mi yapacaksın şimdi? Ultin doldu diye artist mi yapacaksın şimdi? Gel yap. Ha? Ölürsün işte. Benden korkusuna gitti, Shelly öldü ya. Crow ben seni görüyorum orada ha. Farkında mısın bilmiyorum ama. Bak şu an benim onu görmediğimi. Eh, ne oldu lan? Adam olacaksınız. Aa, ben Horus Bo'nun Abicim videodayım. Ne yapıyorsun kıza, benim şarkımı mı açtırdın?
Aynen. <laughs>
Oo, öldürdüm. Çok güzel. Arkadaşlar Garloş bir tane yayıncıya benim e, şarkımı açtırmış Nono Live'da. Manyak ya bu. Kız tabii ki de şey yapmıştır ya. Ay ne kadar yakışıklı bir erkek. Aa dur lan, ölüyorum lan, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Evet. Olsun, yine sekiz kupa iyidir yani. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. İki tane güzel maç geçirdik. Bu akşam da saat sekizden gece on ikiye kadar gece yakarız. Saat sekizde hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar sizlere de video sonu şu videoları da tavsiye edeyim. Bu videoları da izleyin. İlerleyen günlerde bir milyon özel bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama yetiştiremedim. Çok hızlı olduk. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.